Efe abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle bütçeler üzerinden şartlı o mu bu mu yapacağız. Kale için sana 25 milyon euro veriyoruz. Courtois'ı mı alırsın, Alisson Becker'i mi?
Alisson Becker'i alırım.
Neden?
Liverpool taraftarı. Liverpool'u seviyorum.
Hı hı.
O yüzden tamamen kişisel.
Stoper için 45 milyon euro vereceğiz. Ve 45 milyon euronu Kim Min-jae'ye mi yoksa Pau Torres'e mi kullanırsın?
Pau Torres'e kullanırım.
Abi kulüp olarak paraya kıydık ve 10 numara bölgesi için sana 130 milyon euro vereceğiz. Florian Wirtz'i mi alırsın, Cole Palmer'ı mı?
Wow. Bu zor oldu. Florian Wirtz'i alıyorum. Cole Palmer daha ikonik bir oyuncu bana göre. Daha çok maç aldırabilecek bir oyuncu. Ama Florian Wirtz hem sana skor üretebilir hem oyunu onun üstüne kurabileceğim bir oyuncu.
Abi son olarak da forvet bölgesine sana 70 milyon euro vereceğiz. Viktor Gyökeres'i mi alırsın, Darwin Nunez'i mi? Tartışmaya kapalı diyorsun.
Bambaşka bir topçu. Benim tercihlerim bu şekilde. Siz de tercihleriniz nasıl olurdu? Yorumlarınızı bekliyoruz.